Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. 22. mektup Uhuvvet Risalesi diye meşhur. Risale-i Nur'da Uhuvvet Risalesi diye geçer. 22. mektup. Bismihi ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Bihamdihi. Şu mektup iki mebhaslı. Birinci mebhası, mebhas konu demek. Birinci mebhası ehli imanı, Allah'a iman edenleri uhuvvete, kardeşliğe ve muhabbete davet eder. İşte bu 22. mektup ehli imanı, Allah'a iman edenleri kardeşliğe ve sevgiye davet ediyor. Birinci mebhas. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemel müminûne ihvetun fe eslihu beyne eheveyküm idfe'u billeti hiye ehsenu fe izellezi beyneke ve beynehu adaveh ke ennehu veliyyun hamid vel kâzimînel gayza vel afinine anin nasi vallahu yuhibbul muhsinin. Şimdi burada mealine bakalım. Anlamı neymiş? Müminler ancak kardeştirler. Öyle ise o iki kardeşlerinizin arasını düzeltin. Sure-i Hucurat 10. ayet. Cenab-ı Hak burada diyor ki müminler ancak kardeştirler. Öyleyse o iki kardeşinizin arasını düzeltin. Sen kötülüğü en güzel olan iyilik ile def et. Bir de bakarsın ki seninle arasında düşmanlık bulunan kimse sanki sıcak bir dost olmuştur. Sure-i Fussilet 34. ayette geçiyor bu da. Sen kötülüğü en güzel olan iyilik ile def et. Yani kötülüğe karşı iyilik yap diyor Cenab-ı Hak. En güzel olan iyilikle def et. Kötülüğe kötülük yap demiyor. İyilikle def et diyor. Bir de bakarsın ki seninle arasında düşmanlık bulunan kimse sanki sıcak bir dost olmuştur. Şimdi diğer ayette de o müminler kızdıkları zaman öfkelerini yenerler ve insanları af ederler. Allah ise iyilik yapanları sever. Allah ise iyilik yapanları sever.
Risale'yi okumaya başlıyoruz şimdi. Bu ayetlerin manalarını biz bu Risale içinde göreceğiz inşallah. Bu ayetleri Risale-i Nur bize tefsir edecek, izah edecek. Bu ayetlerin açılımı bu 22. mektup. Yani bu ayetlerin binlerce manası var ama özellikle bizim için şu andaki bakan kısmı uhuvvet kısmı, kardeşlik kısmı. Müminlerde nifak ve şikak, kin ve adavete sebebiyet veren tarafgirlik, inat ve haset. Şimdi bu cümle çok önemli. Demek ki tarafkirlik, inat ve haset Müslümanlar arasında nifaka sebep oluyor. Yani nifak ne? Ayrılığa, ikiyüzlülüğe sebep oluyor, ayrılmaya sebep oluyor. Ve şikaka, nifak ve şikaka. Kin ve adavete, kin birbirine kin gütmeye ve düşmanlık etmeye sebebiyet veriyor. Ne sebebiyet veriyor buna? Tarafkirlik, inat ve haset buna sebep oluyor. Hakikatçe, hakikat yani işin aslı itibariyle gerçek olarak ve hikmetçe ve insaniyeti kübra olan büyük insanlık olarak, İslamiyet'i büyük insanlık olarak tarif ediyor üstadımız. İnsaniyeti kübra olan İslamiyetçe ve hayatı şahsiyece ve hayatı içtimaiyece, toplum hayatı olarak yani aile, iş hayatı, bütün toplumu ilgilendiren hayatı içtimaiyece ve hayatı maneviyece, yani bizim ahirete bakan hayatımız cihetiyle çirkin ve merduttur. Çirkin ve merduttur, reddedilmiştir. Bu reddedilen ne? Reddedilen tarafkirlik, inat ve haset. Tarafkirlik, inat ve haset işte tam altı cihetle reddedilmiş. Hakikat cihetiyle reddedilmiş. Hikmetçe reddedilmiş. İslamiyetçe reddedilmiş. Hayatı şahsiye itibariyle reddedilmiş. Toplum hayatı, hayatı içtimaiye cihetiyle reddedilmiş ve manevi hayat, bizim ebedi hayatımız olan ahiret hayatımız cihetiyle de reddedilmiştir. Çirkin görülmüştür. Demek ki bu inat, haset ve tarafkirlikten kurtulmamız gerekiyor. Rabbim bizi bunlardan muhafaza eylesin. Üzerimizde olan bu tarafkirlik, inat ve hasedi bizden alsın. Bizlerde bu kötü hasletler kalmasın. En aza indirsin hiç olmazsa Rabbimiz.
İşte bu tarafgirlik, inat ve haset çirkin ve merduttur, muzur ve zulümdür. Bunu yapmak da zararlıdır. Yani hem insanın kendisine zararı var, hem etrafındakilere zararı var ve zulümdür, haksızlıktır. Ve hayatı beşeriye için zehirdir. Ve hayatı beşeriye için, toplum hayatı için, insanlık hayatı için, yani bunun içinde beşeriye deyince Müslümanı da var, kafiri de var, her türlü insanı içine alabiliriz. Toplum hayatı için, insanlık için zehirdir. Eğer insanlığın içinde bu tarafgirlik, inat ve haset kol gezdiği sürece orada ayrılıklar da olacak, kinde olacak, düşmanlık da olacak. Bundan kurtulmanın çaresi inat, tarafkirlik ve hasetten kurtulmaktır. Yoksa insanlık için bu bir zehirdir. Şu hakikatin gayet çok vucuhundan, şu hakikatin gayet çok cihetlerinden, yönlerinden altı veçini, altı yönünü beyan ederiz. Altı yönünü beyan ederiz. Biz burada sadece birinci yönü, birinci ciheti okuyacağız. Diğer kısımları inşallah parça parça okumaya çalışacağız. Birinci vecih, hakikat nazarında zulümdür. İnat, tarafkirlik ve haset, işte bu üçünü ele alıyor üstadımız. Hakikat nazarında, yani hakikat açısından değerlendirirsek zulümdür, haksızlıktır, kötülüktür. Ey mümine kin ve adavet besleyen insafsız adem. Yani eğer mümin bir kişiye kin ve adavet besleniyorsa, işte üstadımız burada diyor ki bu insafsızlıktır diyor. Ey mümine kin ve adavet, adavet düşmanlık demek, adavet besleyen insafsız adam. Nasıl ki sen bir gemide veya bir hanede bulunsan, seninle beraber 9 masum ile bir cani var. O gemiyi gark etmek, yani batırmak ve o haneyi ihrak etmek, yakmak, ihrak etmeye çalışan bir adamın ne derece zulüm ettiğini bilirsin. Ne derece zulüm ettiğini bilirsin. Şimdi nasıl ki diyor, sen bir gemide veya bir hanede bulunsan, bir gemi düşünelim veya bir ev düşünelim. Biz de onun içindeyiz. Seninle beraber 9 masum ile beraber bir cani var. Şimdi gemide 9 tane masum var, bir tane cani var. Veya bir evde 9 tane masum var, bir tane cani var. O gemiyi gark. Şimdi o bir cani bulunan, 9 masum bulunan o gemiyi gark etsek, batırsak veya o haneyi ihrak etmeye, ihrak etmek, O gemiyi ihrak etmek, yakmak demek. Evet, hata olmasın diye teyit için baktım. O gemiyi ihrak etmeye, yani yakmaya, o evi yakmaya çalışan bir adamın ne derece zulüm ettiğini bilirsin. Çünkü o gemide ya da o hanede 9 tane masum var. O bir cani için o 9 masumu da yakmak ne kadar zulüm olduğunu bilirsin. Ve zalimliğini semavata işittirecek. Ve bu adamın bu yapılan işin ne kadar kötü olduğunu göklere işittirecek derecede bağıracaksın. Hatta bir tek masum 9 cani olsa, hatta o gemide ya da o hanede bir tek masum olsa, 9'u da cani olsa yine o gemi hiçbir kanunu adaletle batırılmaz. Yani eğer adaleti gözetiyorsan o gemi diyor o masum için gene batırılmaz. Hadi 9 tanesi de cani olsun ama o bir masum varsa o masum için o gemi batırılmaz. Bu rehine operasyonları falan oluyor. Rehine operasyonlarında bir masumu kurtarmak için ne kadar bekleniyor? Oradan biraz hayalimiz canlanabilir. Aynen öyle de, aynen öyle de. Şimdi burada üstadımız bir örnek verdi. Örnekten hakikate geçiyoruz. Sen bir hane-i Rabbaniye ve bir sefine-i ilahiye olan bir müminin vücudunda iman ve İslamiyet ve komşuluk gibi 9 değil belki 20 sıfatı masume varken sana muzur olan ve hoşuna gitmeyen bir cani sıfatı yüzünden ona kin ve adavet bağlamakla o hane-i maneviyi vücudun manen gark ve ihrakına, tahrip veya batmasına teşebbüs veya arzu etmek onun gibi şeni yani kötü ve gaddar bir zulümdür. Şimdi aynen öyle de, şimdi hakikate geçiyor. Sen bir sefine-i Rabbaniye, Cenab-ı Hakk'ın manevi bir gemisi ne? İnsanın kendisi. Cenab-ı Hakk'ın manevi bir gemisi olarak insanı tarif ediyor üstadımız. Cenab-ı Hakk'ın manevi bir gemisi ve bir sefine-i ilahiyesi olan Cenab-ı Hakk'ın manevi bir gemisi ve Rabbani bir evi olan sen bir hane-i Rabbaniye'de, manevi bir evinde, Cenab-ı Hakk'ın Rabbani bir evinde ve sefine-i ilahiye, insanı tarif ediyor gene. Cenab-ı Hakk'ın bir gemisi olan bir müminin Allah'a iman ediyorsa özellikle orayı kastediyor. Vücudunda şimdi bir insanda neler var düşünelim. İman var ve İslamiyet var ve komşuluk var.
Bu üç özellik bu insanda var ve bunun gibi daha nice 9 değil belki 20 sıfatı masume varken, yani bir mümin kardeşimizin 20 tane böyle masum sıfatı varken, bunların içinde en önemlisi iman ve İslamiyet gibi ve komşuluk gibi sıfatlar varken sana muzur olan, yani sana bir tane zararı dokunmuş bir sıfatı var, sana zararı var ve hoşuna gitmeyen, senin de hoşuna gitmiyor. Belki de normal bir sıfat ama senin hoşuna gitmiyor. Hoşuna gitmeyen bir cani sıfatı yüzünden, bir kötü sıfatı yüzünden ona kin ve adavet bağlamakla o haneyi manevi vücudun ona kin duydun, o hoşuna gitmeyen bir tane hali var. Ondan dolayı ona kin duydun. Ölsün istiyorsun, yok olsun istiyorsun. Yani böyle yapmakla diyor, ona kin ve adavet, düşmanlık bağlamakla o hane-i manevi vücudun, o manevi evin yok olmasını, manen gark ve ihrakına, batmasını, o insanın batmasını, o insan gemisinin, o insan evinin batmasını ve yanmasını, bu adam yansın kül olsun demek, tahrip ve batmasına teşebbüs, yani bu adam tahrip olsun, mahvolsun, bunu demek, buna teşebbüs etmek veya arzu etmek, hani söylemesek de kalbimizde bunu içimizde beslemek, <coughs> onun gibi şeni, o adamın senin hoşuna gitmeyen o sıfatı gibi şeni, yani kötü ve gaddar, çok zalim bir zulümdür. Bir zulümdür. Risale Online'dan okuyoruz. Risale Online'da hem Osmanlıca kısmı var, hem Latince kısmı var. İkisini bir arada da bulabilirsiniz. Ben birlikte olan kısmından açtım şu anda. Bazı takılabileceğimiz lügat manalar çıkabiliyor. Onun için açtım. Şimdi ikinci veçe geçiyor burada. İkinci veçi inşallah yarın devam ederiz. Bugünlük burada bitiriyoruz. Rıza İllahi Teala El Fatiha.